Pepe ile Zulu yarışıyor.
Uçuyorum.
Merhaba Pepe.
Merhaba. Uçuyorum.
Biraz hızlı gitmiyor musun?
Hayır. Pepe uçuyor.
İyi misin Pepe?
Pepe uçtu. Tekerlek.
Tekerleğini aramadan önce istersen şu yolun ortasında uyuyakalmış kaplumbağayı bir ağacın altında uyumaya ikna et. Başka birilerinin başını da derde sokabilir. Peki, sen bilirsin.
Tekerlek yok şu şu.
Hmm. Şöyle bir etrafına bak bakalım. Nereye gitmiş olabilir ki?
Tekerlek yok.
Biri Pepe'ye bisikletinin tekerinin nerede olduğunu söyleyebilir mi acaba?
Pembe ağacın üstünde.
Pepe!
Ağaca zarar vermeyelim.
Aferin sana.
Hadi uçalım. Uçuyorum.
Ah Pepe, sen hiç akıllanmayacaksın. Bu ne hız Pepe? Gören de seni yarışa katılacak sanır.
Yarış. Lula hadi yarış, yarış.
Sevgili seyirciler, başlangıç çizgisinde iki büyük yarışçının son hazırlıklarını yaptığını görüyoruz. Az sonra müthiş çekişmeli büyük bir yarış başlayacak. Evet, yarış başlıyor. İnanılmaz bir başlangıç yaptılar. İkisi de aynı anda ayrıldı başlangıç çizgisinden. Kesinlikle çok çekişmeli bir yarış olacak. Aman Allah'ım! Zulu büyük bir atakla Pepe'yi gerisinde bıraktı. Pepe de bu atağa hızlanarak karşılık veriyor. Oldukça çekişmeli bir yarış bu. Pepe karşı atağını sürdürüyor. Evet, evet, Zulu'yu yakalayacak gibi görünüyor. Aralarında çok az bir mesafe var. Oo, o da ne? Zulu bir ağaca çarptı. Bakalım yarışa tekrar dönebilecek mi? Evet, Zulu tekrar yarışa devam ediyor. Aferin sana Zulu, aferin. Zulu yorgun Pepe'yi yakalamak üzere sayın seyirciler. İnanılacak gibi değil. Bu sefer de birinci giden Pepe kaza yaptı sayın seyirciler. Pepe yarışa dönemeyecek gibi gözüküyor. O da ne? Gözlerime inanamıyorum. Pepe de yarışa devam ediyor. Evet, yarış devam ediyor. Heyecan dorukta. Bitiş çizgisine çok az bir mesafe kaldı. Yo! Bitiş çizgisine sadece birkaç metre kala iki yarışçı da kaza yaptı. Gerçekten çok üzüldüm çocuklar. Yarışın bitmesine sadece birkaç metre kalmıştı. Ama Pepe'nin bisikletinin tekeri ortalarda yok. Zulu'nun da direksiyonu tamir edilemeyecek derecede kırılmış görünüyor. Bu yarışı bitirmeyi çok mu istiyordunuz? Hmm. Benim aklıma bir şey geliyor ama... Peki Pepe ve Zulu'nun yarışı nasıl bitireceğini söyleyebilecek biri var mı?
Beraber tek bir bisikletle.
Doğru. Elinizdeki parçalarla tek bir bisiklet elde edip yarışı bitirebilirsiniz.
Ve karşınızda büyük yarışın birincileri. Alkışlayın sayın seyirciler. Sizi tebrik ederim çocuklar. Çok güzel yarıştınız. İkiniz de bence bu birinci.